İki komşu ülkenin hükümdarları birbirleriyle savaşmazlar ama her fırsatta birbirlerine üstünlük sağlamaya çalışırlarmış. Doğum günleri ve bayramlarda birbirlerine ilginç armağanlar gönderip karşısındakine zeka gösterisi yapmaya çalışırlarmış. Hükümdarlardan bir tanesi günün birinde ülkesindeki en önemli heykeltıraşlardan birini huzuruna çağırmış. İstediği birer karış yüksekliğinde altından birbirinin tıpatıp aynı üç insan heykeli yapmasını istiyormuş. Üç heykelin de aralarında bir fark olacak, bir tanesi de diğer ikisinden daha kıymetli olacakmış. Ama bu farkı da sadece ikisi bilecekmiş. Heykeller hazırlandı ve doğum gününde komşu ülkenin hükümdarına gönderdiler. Heykellerin yanına bir de not kondu. Şöyle yazıyordu. Heykelleri yaptıran hükümdar: Doğum gününü bu üç heykelle kutluyorum. Bu üç heykel de ilk bakışta birbirinin aynı gibidir. Halbuki üçünün de birbirinden bir farkı vardır. Birisi de diğer ikisinden çok daha kıymetlidir. Bu üç heykelin birbirinden farklarını ve en kıymetli olanın da niye kıymetli olduğunu bilebilir misin diye soruyor. Neyse, hediyeyi alan hükümdar önce bir heykelleri inceledi. Üçü de birbirinin aynıydı. Sonra onları tarttı. Aynı gramdaydılar. Sonra ölçtü. Üçü de santimine kadar aynıydı. Ve ülkesinde sanattan anlayan ne kadar insan varsa çağırdı. Hepsi de heykelleri büyük bir dikkatle incelediler. Ama aralarında bir fark bulamadılar. Günler geçti. Bütün ülke hükümdarın sıkıntısını duymuştu ama kimse çözüm bulamıyordu. Sonunda hükümdarın fazla isyankar olduğu için zindana attırdığı bir genç haber gönderdi. Çok okumuş, akıllı ve zeki olan bu genç hükümdarın isteklerine karşı çıktığı için zindana atılmıştı. Başka çaresi olmayan hükümdar bu genci çağırttı. Genç önce heykelleri sıkı sıkıya inceledi ve buldum dedi. Bana çok ince bir tel getirin dedi. Teli getirdiler. Teli birinci heykelin kulağından soktu. Tel heykelin diğer kulağından çıktı. İkinci heykele de aynı işlemi yaptı. Bu sefer tel kulaktan girip ağzından çıktı heykelin.
Üçüncü heykele de aynı işlemi yaptı. Tel kulaktan girdi ama bir yerden dışarı çıkmadı. Heykelin kalp hizasına kadar gelip orada durdu. Ve genç hükümdara dönüp işte cevap budur dedi. Hükümdar peki ne demek istiyor diye sordu. Genç dedi ki komşu ülkenin hükümdarı diyor ki size kulağından duyduğunu diğer kulağından çıkarıyorsa kişi makbul değildir. Kulağından duyduğunu ağzından çıkarıyorsa kişi kafi değildir. Kulağından duyduğunu kalbine indiren kişi bak işte o çok kıymetlidir.